Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte benim oyunlarıma bakacağız arkadaşlar. Ne? Dur şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar. Bu arada yani sizce ne oynuyorsunuz? Artık yeter ve oyunumuza başlayalım mı? Başlayalım arkadaşlar. Şimdi bir tane oyun var arkadaşlar. Onu açıyoruz. Bunu bilenler bilir. Arkadaşlar. Kral Şakir başlamıştı. Arkadaşlar onun sesi. Arkadaşlar onun. Ya hep ya. Yok. Arkadaşlar şeye girdim. Ya kırık. Ya, tost yemiştim. Onun üstüne bastım yanlışlıkla.
Topu kaptı, hızla ilerliyor. Fakat fakat topu kaptırdı.
Ya
Sus Şakir, sessiz ol. Burada kontak, kontrolün, kontrol, kontrol, kont, kontasyonun bozuluyor.
Konuş Şakir, konuş oğlum. Remzi topu kaptı, ceza sahasına girdi. İnanılmaz bir hareket yaptı ve gol! İşte bu.
Hayır sayılmaz. Şakir yüzünden kontasyonum düştü. Zaten şansa attın o golü.
kontasyonum diyor Necati arkadaşlar ya.
Hayır şansa attın.
Hayır yetenekli.
Hayır şansa.
<clears throat>
Kızım Canan sen söyle.
Arkadaşlar elmas alıyoruz. on elmas. yetmiş. Oldu arkadaşlar, galiba bir tane kıyafet alabilirim.
Saçmalama Canan. Şansa nasıl inanmazsın?
Bu seksen miydi ya bu kıyafet?
Vardır. Bu golde de şans var.
seksen miydi? Bu o yüz elli. Bu seksen ya. Evet seksen arkadaşlar. Benim yetmiş var benim.
Ha, bu ne güzel bir oyun menüsüymüş bu.
seksen olmalı.
Seçenekler, joystick ayarları.
Bakın bu arada e, benim bayağı uzaylım var. Size karakterlerimi ilk tanıtayım arkadaşlar.
Player one, choose.
Bakın. Bir bu, iki bu, üç bu, dört bu. Göremediniz, boşverin.
Ekran dörde bölündü.
Dört.
Çok çok uzak orası.
Neyse, bu var. Bu var arkadaşlar.
Hayır hayır.
Böyle şu var. Şu var. Arkadaşlar. Köpek balığım var arkadaşlar benim, bakın. <laughs> Arkadaşlar bakın itfaiyeci de var bende. Bak ekmek adamımız var. Doktorumuz var. Bizim Mario'muz var. Uzaylı var. Böyle.
O zaman Şakir ve Şakir siz de geliyorsunuz.
Uzaylı var. Bu kılıç adam var.
Hayır, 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 hayır.
Bir de şu balıkçı Hasan geliyor.
Yoksa
Oltasını atıyor var. Bir de şu telefoncu var. Sonra cıma bu var. Ee, bu var. Başka da yok.
navigasyon cihazına gideceğimiz
Bu kadar. Ha arkadaşlar bir de bu var.
Sinan O
Bu var arkadaşlar bir de. O kadar, başka yok. Şu balıkçı Hasan'ı ilk oynuyorum. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor.
Mars'a gidiyoruz. Oley!
Arkadaşlar bu işte köpek balığının er, kıyafet hali.
Yanlışlık olmalı. Sinan Oba o kadar uzak değil.
Kız.
Dijital ses.
Bakın. <laughs> Evet. Bu videoda konuşmayacağım.
Tabelaya iyi bak baba. Dönüşü kaçırma. Oğlum tabelanın nesine bak.
Of, headshot.
Hadi sen de
Konuşmuyorum bu videoda.
Galiba bize küstü.
Gel konuş.
Hadi be. Of. Girdi lan.
Çok korkuyorum.
Tam kalbimin oraya girdi. Geber lan. Annenin gözü.
Nasıl geri döneyim? Otobandayım.
Al işte Canan, hani şans yoktu? Bu şanssızlık değil de ne? Şans diye bir şey var işte.
Ne alakası var? Dönüşten biraz önce tünelden geçtim. İnternet bağlantısı azaldı. Bu yüzden de navigasyon kendine gelemedi.
Ya öf ya. Oha sekti lan balık.
Ee, çok biliyorsun.
Bu da köpek balığı işte. O da yani kılıç balığı. Ne güzel arkadaş olursunuz ya. Siz manyak mısınız? Köpek balığı bey.
Yaklaşık trafik süresi üç yüz elli altı milyar trilyar milyon saat.
Yok ye.
Evet, ben yatıyorum. İyi geceler.
Hadi bakalım. Burada mahsur kaldık. Heh, yok öyle bir şey.
Yo o kadar canıma da değsin canıma da. O kaçtan vuruyor birinci yirmiden mi?
Pardon.
Yok.
İçeride trafik çok var. Öyle böyle değil. Belediye on
Lan hadi be.
on saat buralarda. Şimdi balon aldım, eve gidiyorum.
yirmi altı vursam.
Aslında
Oldu. Oldu. Öldü ki finishine geldi. Ama şu an hiç önemli değil. Vuramasam da vursam da bana ne. Bak bak yerime.
Oh Canan oh. Şu kitabı imzalattıktan sonra dünyadaki açlığı bitirmem falan lazım. Birazcık şu çilemize.
Kanlı manlı balıkçı ya. Böyle bir balıkçı olur mu arkadaşlar ya? Oğlum file bak. Oha file bak.
Herkes bindi mi?
Arkadaşlar.
Evet baba, içerideyiz hepimiz.
E. E.
V S yapmayacağım. Çünkü zaten lan çıkamıyorum buradan arkadaşlar. Player diyoruz. Bu sefer de arkadaşlar şunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bu güçlü ya. Dedeyi seçmiş. Aha ben ondan daha güçlüyüm. Çünkü ben ondan daha ilerideyim. Lan yirmi dokuz attım, çok attım. Ay, yirmi dokuz attım. Böyle attım. Bu ne? Ne atıyor? Ne atıyor lan o? Dede ne atıyorsun sen? Ha ha ha. Sandalye atıyorum ben. Sen ne atıyorsun oğlum? O ne ne ne? Sandalye. Selamun aleyküm kardeşim. Oy, et atıyormuş lan.
O şerefsiz müdürlerin cezası var. Bizimle karakola geleceksin.
Nedenmiş kardeş sana ayırdı. Oha. Niye geliyorlar kimseler? Vurdu. Ya ama gelmesin ya. Bana ne? Canlarına aynı olması lazım. Ben kaç vurmuştum? on sekiz. Mi? on yedi vurdum. Bok gibi gidecek. Bok gibi gitti. Hadi hadi vuramam. Vurama ya, vurama. Vurama ya. yirmi bir atsam oluyor. Oldu işte be. Kazanıyorum be. Ne oldu lan dede? Bana karışacaksan olursun dede. Hadi bakayım. Dede dede dede. Headshot. <laughs> Dedem kafam ikiye bölündü. Bölündü bile. El Primo gibi atlarım üstüne böyle olur lan.
Sinan Ova'da değil.
Epic win!
Sinan Ova.
Ne oldu bana?
Merak etme canım. Hayal kırıklığıyla yorgunluk birleşince öyle bir kendinden geç. İyisin.
Bana ne oldu?
Üzgünüm ama hak edemedin oldu.
Player one, choose. Şans diye bir şey var mı arkadaşlar, yok mu? Can çünkü şans diye bir şey yoktur. E vardır. Ben
İyi akşamlar İlker Bey.
vardır değil mi arkadaşlar?
Bugün sizin de size yol yardım çağrımdan söz
Canan salak. Neyse ya, çizgi filmden bana ne? Arkadaşlar. Bana ne? Yani. Bana ne ulan? Ya şunu ne? Arkadaşlar bu üçlü atıyor oku. Bazen ama. Üçlü atma. Üçlü atma. Üçlü attı. Ama ıska.
Tedaviniz var burada. İsminiz neydi?
dokuz attım. Değdi.
Hayallerinin gerçek olması güvenli, gurur dolu.
Oha, üçlü yedim lan.
Dilerim. Sevgiler.
Benim acıdı.
Al bakalım.
Benim acıdı. Nereye attı yere düşerken gördünüz mü?
Bol dolu kadar orada kavga içebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Diğer YouTuber'larda nasıl böyle yine gösterge ağır çekimden oluyorsa yine göstersin.
Tam olarak tanımlamak
Göstersinler yani. Ne yapayım? Gösterin. Tamam mı? Tamam mı?
Bunu da hallettiğimize göre artık eve dönelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi kafamın içine sök. Oyu.
yüz elli sekiz rica ederim.
Çocuklar, sanırım gitme vakti geldi.
Geberme vakti de geldi bence. Wow.
Fatality.
Kan. Kan.
You lose.
Kaybettik arkadaş. Oğlum nasıl kaybederim? Ben bunu çok iyi oynuyordum ya. Ben bunu çok iyi oynuyorum. Bu karakterle ben çok iyi oynuyorum. Bana ne? Bu karakterle ben çok iyi oynuyordum. Bu uzaylıyla ben çok iyi oynuyordum. Bana ne? Bana ne oğlum? Bana ne? Bana ne?
Player one, choose.
O zaman ne? Tombik şeyi. Kardeşim bu çok ezik arkadaşlar. Ezik ya. Ezik ezik. Benimki daha güçlü. Baksana. Karpuz atıyorum karpuz. Oha! Ne atıyorsun oğlum sen? Sen hayırdır oğlum lan? Bam! Kafana yedirttim. Benimki daha çok güçlü ama. Oğlum bu torun çekici gibi bir şey lan. Bu beni iki hamlede almasın ya bunlar. on dokuz attım yanlışlıkla. yirmi atacaktım işte ya. Neyse. Oğlum oya kalk lan. Öldü lan. Çok.
Headshot.
Güçler sorunda. Şimdi birazcık süper güçler kazanalım. Hmm, Işınlanma sabunu, hızlanma kremi, ayakkabı çekici.
Finish him.
Bu ne alaka? Ha, anladım. Süper güçler devreye.
Arkadaşlar dağılmışım ya. Evet. Bu ölmemiş miydi? Ha, finishing oldu, evet. Öldün oğlum. Öldün, geber git. Git lan.
Konularda oldu
Salak beyinsiz. Öldü. Ölürsün oğlum böyle. Arkadaşlar. Böyle ölüyor. Evet. Öldü. Arkadaşlar öldü. Yeah. Böyle alırlar adamın ayağını.
Player one, choose.
Arkadaşlar Mario. Telefon olur mu?
Ne yapıyorsunuz bu şansı iyi misiniz?
Ana o benim ilk adam olduğum. Lan keşke onu seçseydim daha iyi olsaydı. Çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu lan. Onun gözü ne attık lan. At lan hadi. Bok gibi gidecek, izleyin. Bakın dedim size bok gibi gidecek. Şimdi on atayım. on dört atayım ya da. on dörtler işe yarıyor. Ne dedim? İşe yarıyor dedim. on dörtler.
Daha da ne vuruyorsunuz?
Saçın ablam saçın kül oldu. Sen karpuz at. on tane senin göbeğine karpuz girmiş ablam. Hah.
Bütün yıllarım
Arkadaşlar. Ne bilerek atacağım. Avle. Bir de arkadaşlar oluyormuş.
Alo, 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 aa, benimki de düzeldi. Oley! Artık süper güçlerim olduğuna göre ben de bir süper kahraman olabilirim. Ve süper kahraman olan zaten biliyorsunuz. Kötülerin korkulu rüyası, iyilerin korkusu rüyası olacağım. Kendinize belirlediğiniz bir kostüm var mı? Öyle bir şey yok ama. Hey bey, ne olması? Ee, İşte bu. Kepçe adam.
Arkadaşlar ya buna da hiçbir şey değmiyor, ananın gözü. Atıyorum dey artık. Lan dey! Tamam öldür beni ya. Öldür. Öldür beni artık. Öldür. Oğlum ya. Oğlum şu çocuk kimse bu oyunu çok iyi oynuyor lan. Geber lan. Sonunda be. Sonunda finish. Geber artık. Arkadaşlar sinirden Allah Allah bismillah akbar. Bam. İşte bu be.
K O.
Bacağım kırık, nasıl zıplıyorum?
Hiç merak etmeyin çocuklar. Sizi kurtaracağım. elli yaşında adamım ama kediliğimden vazgeçemiyorum. Harikasın Ender. Ben kepçe adamım.
Player one, choose.
Cepçi adam. Arkadaşlar keşke şunu alabilsem ya. Böyle. Bu kaç kadaymış? Bu yedim. Bunu alacağım. Nasıl bir şeymiş bakacağım.
Bana da bir imza lütfen.
Oğlum bu adam sen kimsin lan? Oo iyiymiş lan. Oha sen de onunu. Adam benim ağzıma koydu. Am.
Adamı görüyorum. Ben kepçe adam.
Neden kepçe? Minik robot biraz kepçe.
Kafamda kelebek.
Lan benim ağzıma koydu bu. Geber!
Bu kadar yorucu. Sabahtan beri sürekli olarak birilerinin ihtiyacını taşıyorum. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Arkadaşlar inşallah vuramaz. Oha kardeşim neden sana? Of. Son bir yudum canım. Hayır ya. Lütfen atama. Lütfen atama. Oy. Allah'ım sen bana yardım et.
Kepçe adam ilgilenecek. Merak etmeyin.
Hayır. Hayır yok. yirmi yirmi altı atacağım. yirmi altı atacağım. Bakalım olacak mı? yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı. Oha.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. İyi akşamlar. Şimdi şöyle.
yirmi altı atayım.
Karısını kaybeden bir koca var.
Headshot.
İtfaiye binasında yangın çıktı.
Finish him.
Meteoroloji binasında meteor düşmüş. Hangisinden başlamak istersin kepçe adam? Yakışmalarından. Nasıl? Yakışmalarını istemiyorum.
La. Olmadı mı? Arkadaşlar ben görmedim.
Unutma ki büyük sorumluluk sorumluluk bende.
yirmi beş atacağım.
Fatality.
Olamaz. Daha yeni kepçe adam pijaması satın almıştım.
Win.
Hayır.
Yağmur başladı. Otobüs de gelmedi hala. Saate bakarız şimdi gelmesi lazım.
Kaza mı oldu? Bir şey oldu.
Kaza oldu.
Player one, choose.
Neden böyle bir ismi var ki? Çok saçma. Sen...
Ben de okçuyum kardeşim. Ama üçlü atamıyorum. Lan bana ne saldırıyorsun? Ah, ah, Çat. Bok. Bok gibi lan. Allah bismillah. En salak. En salak, en mal videolar.
Yalvarıyorum. Yok oğlum. Ağaçtan kedi kurtarmak yok. Güzel bir macera anı. Bundan sonra sadece bu topu atıp tutacağım.
Oynamayacağım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar, dislike atmayın bana. Beğenmeyin, yapmayın. Abone olun. Abone olmayın demiyorum. Abone olun. Anladınız mı? Yakarım oğlum sizi.